Herkese merhaba arkadaşlar, transfer haberleriyle karşınızdayım. Video başlamadan önce abone olup like atarak bana destek olabilirsiniz. Şimdi günün sorusunu sorup videoya geçelim. Sizce ligimizdeki maçları yabancı hakemler mi yönetmeli? Cevaplarınızı yorumlara bekliyorum. La Gazzetta dello Sport'a göre Inter, Juventus'un yıldızı Dybala'nın menajeriyle temasa geçti. Juventus mevcut anlaşmasının Haziran ayında sona ermesiyle birlikte yirmi sekiz yaşındaki oyuncuyla yeniden sözleşme görüşmelerine başlayacak. Dybala sözleşme uzatmayı reddederse Inter'e bedelsiz transfer olabilir. Son Serie A şampiyonu Dybala'ya yıllık yedi buçuk milyon euro değerinde beş yıllık bir anlaşma teklif etmeye hazır. Fabrizio Romano'nun haberine göre İspanyol ekibi henüz on dokuz yaşında olan Camavinga'nın performansından memnun. Real yönetimi Camavinga için Rennes'e ödenen otuz bir milyon euroyu oyuncunun değerinin altında görüyor. İtalyan basını Fenerbahçe'nin yıldız stoperi Kim Min-jae'yi Maradona stadına götürmek için Napoli'nin on beş milyon euroyu gözden çıkardığını iddia etti. Habere göre Serie A ekibi Güney Koreli stoperin transferinde ısrarcı ve oyuncuyu yakından takip ediyor. Napoli'nin sezon sonunda Fenerbahçe'nin kapısını çalacağı belirtiliyor. Rusya'nın Avrupa'daki tüm müsabakalardan men edilmesinin ardından pek çok oyuncu ülkeyi terk etmeye hazırlanıyor. Bu oyunculardan birisi de Yusuf Yazıcı. Rus basının haberine göre Yusuf'un satın alma hakkının Moskova'da olmasına rağmen Trabzon kulübünün Lille'le temas kurduğu ve yirmi beş yaşındaki eski oyuncusuyla ilgili bilgi aldığı bildirildi. Fransız ekibi Trabzon'a verdiği cevapta kararı Yusuf Yazıcı'ya bıraktığını söyledi. Eğer Yusuf Rusya'dan ayrılmak isterse anlayışla karşılanacağı iletildi. Lille dönüşünün ardından yeni bir süreç oluşursa Trabzon'a satın alma opsiyonuyla kiralanması konusunda görüşmelere başlanabileceği belirtildi. iki bin on dokuz yirmi sezonu yaz transfer döneminde on yedi buçuk milyon euro bonservis bedeli karşılığında Lille transfer olan Yusuf, Fransız temsilcisinde doksan maçta on altı gol atıp on asist yaptı. Sezon öncesi üç yüz elli bin euro kiralama bedeliyle C S K A Moskova'nın yolunu tutan Yusuf iki karşılaşmada bir gol atıp iki de asist yaptı. İtalya Serie A'da şampiyonluk yarışını sürdüren Inter, yaz transfer dönemi içinde çalışmalarına devam ediyor. İtalyan ekibinin hedefinde Borussia Mönchengladbach'ın hücum oyuncusu Marcus Thuram yer alıyor. Tutto Sport'un haberine göre Inter, Marcus Thuram'la ilgilenirken oyuncunun yakın çevresiyle de ilk temasların gerçekleştiği aktarıldı. Takımıyla Haziran iki bin yirmi üçe kadar sözleşmesi bulunan yirmi dört yaşındaki oyuncunun bu yaz aylarında takımdan ayrılabileceği belirtildi. Marcus babası Lilian Thuram'ın İtalya'da forma giydiği dönemde Parma'da dünyaya gelmişti. Marcus Thuram bugüne kadar dört kez Fransa milli takım formasında giydi. İtalya Serie A ekiplerinden Lazio, gelecek sezon takıma kaleci takviyesi yapmak için çalışmalara başladı. İtalyan basınında yer alan habere göre Lazio Teknik Direktörü Sarri, Chelsea'de forma giyen İspanyol file bekçisi Kepa'nın takıma transfer edilmesini istiyor. Deneyimli teknik adam iki bin on sekiz on dokuz sezonunda Chelsea'de görev yaparken yirmi yedi yaşındaki Kepa ile çalışmıştı. Maurizio Sarri'nin Kepa'ya olan ilgisiyle ilgili tek sorunsa Chelsea'nin istediği bonservis bedeli ve futbolcunun yedi milyon euroluk maaşı. Lazio'nun bu miktarları karşılayamayacağı belirtilirken İtalyan kulübünün Kepa'yı maaşının bir kısmının Chelsea tarafından ödenmesi şartıyla kiralık olarak transfer etmeyi düşündüğü gelen haberler arasında. İngiliz ekibiyle iki bin yirmi beş yılına kadar sözleşmesi bulunan Kepa bu sezon on beş maçta forma giyerken kalesinde on gol gördü ve sekiz defa da kalesini gole kapamaya başardı. Marca Barça'nın Mbappe'nin Real'e imza atacağına giderek daha fazla ikna olduğunu doğruladı. Mbappe'nin geleceği dünya futbolunun en büyük hikayelerinden biri konumunda. Paris Saint-Germain'in süper yıldızı takımıyla olan kontratını bu sezon sonunda tamamlıyor. Bu durum genç yıldızın bu yaz istediği kulübe katılmakta özgür olduğu ve takımıyla yeniden kontrat imzalama seçeneğine de sahip olduğu anlamına geliyor. Ancak Katalan devi Mbappe'yi transfer etme umutlarının giderek azaldığına inanıyor. Barça Mbappe'yi transfer etmekle ilgilenen birkaç büyük kulüpten biri. Ancak yarışta Real'in önde olduğuna inanıyorlar. Aslında Mbappe'nin temsilcileriyle Real Başkanı Perez arasında zaten bir anlaşma yapılmış olabileceğini düşünüyorlar. Real tarafındaysa kulüp oyuncuyla herhangi bir anlaşma olmadığı konusunda ısrar ediyor. Ancak Barça şimdi Mbappe liderliğindeki Real'le rekabet edecek bir kadro kurmaya odaklanmış durumda. Bu takım için en büyük hedefleri Dortmund yıldızı Haaland. Ancak Barça bunun zor bir transfer olacağını biliyor. Haaland'la sözleşme imzalamak için kulübün oyuncu satması, içerik yapımcısı Barça gibi varlıkları satarak para toplaması ve nihayetinde takımın toplam maaş harcamasını azaltması gerekecek. Kulüp ayrıca bu yaz Cesar, Christensen ve Franck Kessie gibi serbest oyuncuları takımına katmanın hedefinde. Bu da Haaland'ı transfer etmek için büyük bir transfer bedeli harcamalarına izin verebilir. Galatasaray'ın ara transfer döneminin son günlerinde kiralık olarak İtalya'nın Fiorentina takımından renklerine bağladığı Pulgar şu ana kadar sarı kırmızılı takımda istediği süreyi alamadı. Takımıyla üç maça çıkan ve bunların sadece birinde ilk on birde sahada yer alan Şili orta saha oyuncusu sarı kırmızılı takımda henüz beklenen çıkışı gerçekleştiremezken Pulgar'la ilgili Fransız basınından sürpriz bir iddia ortaya atıldı. Ocak transfer döneminde de Pulgar isteyen ancak Şili orta saha oyuncusunun Galatasaray'ı tercih etmesi sebebiyle girişimlerde istediği sonucu alamayan Marsilya'nın deneyimli oyuncu için sezon sonunda yeniden girişimlerde bulunacağı belirtiliyor. Fransız basında çıkan haberde Marsilya'nın takımdan ayrılması beklenen orta saha oyuncusu Kamara'nın boşluğunu Pulgar'la doldurmak istediği aktarıldı. Marsilya'nın hocası Sampaoli'nin Pulgar'ı takımında görmeyi oldukça istediği vurgulandı. Galatasaray'la kiralık sözleşmesi sezon sonunda sona erecek olan ve Haziran ayında Fiorentina'ya geri dönecek olan Pulgar'ın bonservisinin bulunduğu İtalyan kulübüyle iki bin yirmi üç yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. Galatasaray'ın yarım sezonluğuna kiraladığı Pulgar için yaptığı sözleşmede satın alma opsiyonu yer almıyor. Bu sezon özelinde Süper Lig ve Türkiye Kupası'nda hedeflerinden oldukça uzak kalan Fenerbahçe ara transferi suskun geçirdi. Ocak transfer döneminde beklenen takviyeleri yapmayan Fenerbahçe yeni sezonla birlikte takımdaki eksikleri kapatıp daha güçlü ve opsiyonlu bir kadro oluşturmanın hedefinde. Fanatik'in haberine göre gelecek sezonla birlikte takımdaki sol bek sorunu çözmek isteyen Ali Koç yönetimi Arjantin'in Vélez takımından Ortega için harekete geçti. Fenerbahçe yirmi iki yaşındaki sol beke teklif yapmaya hazırlanıyor. Haberde Arjantin Ligi'nde çizdiği grafiğin iyi olduğu kaydedilen Ortega'yı izleyen komitenin oyuncuyu beğendi ve teknik direktör İsmail Kartal'a sunulduğu yer aldı. Kartal'dansa oyuncunun alınması için onay çıktığı belirtiliyor. Kariyeri boyunca toplam seksen bir resmi maça çıkan Ortega bir gol atarken dokuz asist yaptı. Hızı ve teknik kapasitesiyle ön plana çıkan oyuncunun takımıyla kontratı iki bin yirmi dördün Aralık ayına kadar devam ediyor. Oyuncunun güncel piyasa değerinin ise yaklaşık dört nokta iki milyon euro olduğu belirtildi. Bu sezon takımıyla üç karşılaşmada görev alan yirmi iki yaşındaki Ortega skora herhangi bir katkıda bulunamadı. Spor Toto Süper Lig'de bu sezon belirlenen hedeflerin uzağında kalan Beşiktaş gelecek sezon için çalışmalarına devam ediyor. Yeni sezonla birlikte daha başarılı bir grafik çizmek isteyen siyah beyazlılar transfer hamlelerini de yapmaya başladı. Geçtiğimiz sezon Hatay'la başarılı bir performans gösteren Boupendza, iki bin yirmi bir yazında Katar ekiplerinden Al Arabi'ye dört milyon euro bonservis bedeli karşılığında transfer oldu. Menajerler tarafından Beşiktaş'a önerilen Boupendza için Beşiktaş yöneticileri bir araştırma yaptı. Oyuncunun kalitesinden kuşkusu olmayan yöneticiler, deneyimli oyuncunun zaman zaman saha dışında disiplin sorunları yaşadığını öğrendi. Bu durumdan dolayı kararsız kalan Beşiktaş'ta transferin gerçekleşme ihtimalinin zor olduğu öğrenildi. Hatayspor'da oynadığı dönemde oynadığı futbolla tüm dikkatleri üzerine çeken Boupendza, iki bin yirmi yirmi bir sezonunda otuz altı maçta attığı yirmi iki golle Süper Lig'de gol kralı olmayı başardı. Katar'da Al Arabi formasıyla bu sezon on yedi karşılaşmada görev alan yirmi beş yaşındaki forvet sekiz gol atmayı başarırken üç de asist yaptı. Boupendza on yedi maçta yedi sarı kart gördü. Bununla birlikte Boupendza ligde attığı yedi golle Katar'da gol krallığı yarışının uzağında kaldı. yirmi iki golle Michael Olunga yarışta başı çekerken Boupendza ise on dördüncü sırada yer alıyor. Galatasaray'ın dört milyon dolar bonservis bedeliyle kadrosuna kattığı Mustafa Muhammed Galatasaray'a ciddi bir gelir kaynağı oluşturacakmış gibi gözüküyor. Özellikle Fransız kulüplerinin Mısırlı yıldızı olan ilgisi devam ediyor. Bu sezon kadrosuna kattığı Niang'dan beklediği verimi alamayan Bordeaux, Galatasaray'dan Mustafa Muhammed'i renklerine bağlamanın hedefinde. Sezon başında transferi son anda suya düşen Mısırlı forvet için tekrar kesenin ağzını açan Fransız kulübü on milyon euroluk teklifle Galatasaray'ın kapısını çalmaya hazırlanıyor. yirmi dört yaşındaki forvetin temsilcisiyle görüşmelerin devam ettiği, Muhammed'in iki kulübün anlaşmasını beklediği ifade edildi. Sol kenara takviye yapmak isteyen Fenerbahçe, kariyerini Çin'de sürdüren Frank'le temasa geçti. Deneyimli oyuncunun Çin Ligi'nde yaşanan ekonomik sıkıntılar nedeniyle yeniden Avrupa'ya dönmeye sıcak baktığı söyleniyor. Çin Ligi ekiplerinden Shenzhen'de top koşturan Frank'in kulübüyle iki bin yirmi dört yılına kadar sözleşmesi var. Ganalı sol açığın güncel piyasa değeri ise beş milyon euro civarında. Gana milli takımda da oynayan Frank milli formayla yirmi üç maçı çıktı ve iki gol atmayı başardı. İtalyan basını sezon başında Adana Demirspor'a transfer olan İtalyan yıldız Balotelli'nin yeniden futbola konsantre olarak yükselişe geçtiğini yazdı. Haberde Fenerbahçe ve Galatasaray'ın Adana Demirspor'un başarılı golcüsünü transfer etmek istediği belirtildi. Adana Demirspor'un Mario Balotelli için on milyon euro istediği ve bu rakamın aşağısında gelecek her teklifin reddedileceği söylendi. İki büyük takımın Taraftarlarının Balotelli transferi için kulüplerine baskı yaptıkları söyleniyor. İngiltere'den Fulham da otuz bir yaşındaki oyuncuyla yakından ilgileniyor. Balotelli sezon sonunda kariyeriyle ilgili bir plan yapacak. Deneyimli isim geçtiğimiz günlerde de gösterdiği performans sayesinde uzun bir aranın ardından İtalyan milli takımı kadrosuna tekrardan dahil edilmişti. İtalyan milli takım teknik direktörü Mancini, Balotelli ile idmanlarda oldukça yakından ilgilenmişti. Mario Balotelli'nin Adana Demirspor'la iki bin yirmi dört yılının Haziran ayına kadar kontratı bulunuyor. Transfer market verilerine göre piyasa değeri iki milyon iki yüz bin euro olan İtalyan oyuncu bu sezon yirmi dört resmi karşılaşmada Adana Demirspor forması giydi. Balotelli bu karşılaşmalarda on bir gol atarken beş asist yaptı.